Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabakta ne var oynayacağım. Yanımda babam var.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar eşyalarımız var rastgele. Ben kendi eşyamı buraya koyacağım. Babam da kendi eşyasını buraya koyacak. Ve karıştıracağız arkadaşlar. Ondan sonra da içinde ne gelirse onun olacak. Benim şeyim bana geldiyse benim. Eğer babamın şeyi babama geldiyse onun. Eğer babamın şeyi bana geldiyse benim. Benim şeyim babama geldiyse babamın. Şimdi başlayalım. Ben ilk olarak şöyle bir araba anahtarı koyacağım. Şöyle. Baba şimdi sen ne koyacaksın?
Ben saatimi koyarım.
Tamam. Şimdi burada böyle bir saatimiz var. Gri. Koyup ters çevireceğiz. Şimdi gözlerimizi kapayacağız. Kapadın mı? Gözünü kapadın mı?
Kapadım.
Gözlerini aç.
Açtım.
Durdurdum. İlk ben açıyorum. Arkadaşlar. Bana babamın saati gelmiş.
O zaman bana da senin arabanın anahtarı geldi.
Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Videodan sonra hepsini sırayla göstereceğiz. Ben AirPods'umu koyacağım.
Ben de künyelerimi koyacağım.
Ama bir tane koyma hakkım var.
Tamam, birisini koy.
Bunu koyalım. Şimdi ters çevireceğiz. Gözlerini kapat. Ben de kapayım. Aç. Durdurdum.
Açtım.
Bana AirPod'um geri geldi.
Bana da künyem geri geldi.
Şöyle.
Al bunu da.
Ben şimdi saatimi koyacağım. Böyle bir akıllı saat. Yuvarlak.
Ben de kol düğmelerimi koyacağım.
Ben bu sığmadı. Bu sığmadı arkadaşlar. Bunu başka bir şey koyayım. Ben de böyle silahlı bir kolyemi koyacağım. Gözlerini kapa.
Aç gözlerini, durdurdum.
Açtım.
Aha, bana yine kolyem geldi.
Bana yine kol düğmelerim geldi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir son bir şey daha koyalım. Ee, ben bunu koyacağım ben. Böyle. Fazla göstermiyorum.
Ben de Mustafa Kemal Atatürk'lü kolyemi koyacağım.
Evet. Gözünü kapa baba.
Açıyorum.
Aç. Açtın mı?
Evet. Bana da Doruk'un cüzdanı denk geldi.
Şöyle bir şey.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geçtik.
Ben ayrılıyorum.
Babam ayrılacak. Ben şimdi size bunları göstereceğim. Neler şey yaptığımızı. Bu benim orada arkadaşlar. Şöyle Mustafa Kemal Atatürk'lü bir kolye. Gri. Bu babamın oldu arkadaşlar. Böyle bir cüzdan. Böyle. Böyle. Bu babamın oldu. Böyle. Kol düğmeleri. Bu da benim oldu arkadaşlar. Airport. Şöyle göstereyim. Be- Babamın kolyesi herhalde onun oldu.
Evet.
Onun oldu. Arabanın anahtarı onun oldu. Bu kolye benim oldu. Babamın saati yine benim oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.